Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Gacha Life üç videosuyla karşınızdayım. Like atmasanız da ben çekmek istiyorum. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Hadi o zaman lafı uzatmadan başlayalım.
Ne yaptım ben? Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir iki hatada chat kısmını gösterdim yanlışlıkla. İnşallah bozulmamışsınızdır. Yani bu sizi bozmadıysa, izlemeye devam edebildiyseniz e, ne mutlu bana. Ondan dolayı hmm, Ee, şey olacak. Ben bozdum ya. Ben bunu kesmeyi bilmediğim için mecburen böyle izlemek zorundasınız. Zorunda kalacaksınız. Sizden bunun için çok özür dilerim ama yine de görebildiyseniz ne yazdıklarımı biraz daha yani sonlarda düzgün yapmayı başardım. Ortasında yapamadım. Kayıt açık kalmış. Onu görmedim. Ondan dolayı durduramamışım ve kayıt kayıt durdurulmuş sanmışım. Durdurulmuş sanmışım. Yani durdurduğumu sanmışım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun, zil tuşuna tıklayın. Sizi seviyorum. Bye bye. Ha bu arada bu videoya iki like gelirse kesinlikle dördüncüsü de gelecek. Bu animasyonun e, bedeli nasıl bitiyor? Çocuk tabii ki de özür dilemek zorunda kalıyor. Neden mi? Çünkü çok kötü davrandı kıza. Öne, arkadaşlığın önemini anlatıyor burada. Yani kim kötülüğün bedelini anlattı. Benim animasyonum. Daha önce çektiğim animasyonda da arkadaşlığın önemini anlatmıştım Dilek ve Melek arasında. O yüzden neyse, sizi seviyorum. Bay bay.